Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. Kara Kuvvetleri Komutanlığı uzman erbaşlık ve sözleşmeli erlik e, burada başvuruları arkadaşlar başladı. on sekiz Ocak, Ocak tarihine kadar da başvuruları yapabiliyorsunuz. Yine e, süreçte bilgi sahibi olmak, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoları da beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum. M S B Pertem yazdıktan sonra güncel teminler çıkıyor arkadaşlar. Orada hemen sayfanın e, zaten başında buradan başvuruyor. Buraya tık, tıkladıktan sonra başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Yine değerli arkadaşlarım, buradan da güncel kılavuza ulaşabiliyorsunuz alımla ilgili. Yine nitelik belgesini de buradan indirebilirsiniz. Yani soran adaylar için buradan başta belirtmiş olalım. Şimdi değerli arkadaşlar, burada e, yine e, iki tane biliyorsunuz alım var. Yani hem uzman erbaşlık hem sözleşmeli. İkisinden birine başvuru yapabiliyorsunuz. Tamam mı? Onu da belirtelim. Sınav ücreti bu dönem iki yüz elli T L olarak belirlenmiş. Vakıfbank'ın internet bankacılığı, mobil bankacılık, A T M cihazları ya da şubeden gidip ödemenizi yapabiliyorsunuz. Burada başvuru sahibinin, e, yani başvuru yapan adayın T C kimlik numarası girilerek bu işlem yatırılıyor. Tamam mı? Onun haricinde başka bir durum yok. Yine son başvuru tarihimiz on sekiz Ocak, e, on yedi otuza kadar başvuru yapabiliyorsunuz. Sınav ücretini de en geç on sekiz Ocak e, saat akşam on bir buçuğa kadar da yatırabiliyorsunuz, belirtmiş olalım. Bakın, sınav ücretini yatırmazsanız başvurunuz geçersiz sayılır. Tamam mı? Onu özellikle belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Yine başvuru yapmadan önce mutlaka başvuru kılavuzunuzu okumanızda fayda var değerli arkadaşlar. Yine başvuru ekranına biliyorsunuz E-Devlet üzerinden giriş yaptıktan sonra ulaşıyorsunuz. Burası önemli. Yine e, değerli arkadaşlar, e, süreçte sınav ücretini ödeme işlemi öncesi ödeme bilgilerini tercihlerim sayfasından kontrol etmeniz gerekiyor. Başvuru kılavuzunda belirtilen belgeleri de eksiksiz olarak e, getirmeniz gerekiyor. Yine bu mülakatlarla ilan edildiğinde ben de bilgilendirme yapacağım. Se- seçim aşamalarını başarılı olarak tamamlayıp Sağlık Kurulu sevk, için, e, sevk edilen adayların işlemleri de değerli arkadaşlar e, Milli Savunma Bakanlığı tarafından sonradan duyuru yöntemiyle belirlenen süre içinde tamamlanacaktır diye burada belirtilmiş. Tamam mı? Yani sağlık raporunda zaten e, bu e, aynı gün içerisinde yani e, sevk veriliyor yani bu spor ve söz mülakat olayından sonraki süreçte. Tamam mı? Onu da belirtelim. Yine şurada bir uyarı, uyarı yapılmış. Ben de o uyarıyı buradan sizlere belirteyim. Ee, hani bu e, şeyin içeriye girmeden önce e, sizlere hani işte güvenlik formulu, dosyadır, zarftır, kalemdir, silgi malzemeler.